Herkese merhaba arkadaşlar, ben Tuğman. Bugün karşınıza en sevilen serimiz SİLKROAD ONLİNE, ORİGİN Online ile geldim. Bugün sizlere kervan nasıl çekilir onu göstereceğim arkadaşlar. Ben de çok iyi bildiğimden değil ama özlemişsinizdir kervan çekme videolarını. Bir de benden izleyin dedim. Bir de benden görelim bakalım neler olacak, neler yapabileceğiz. Atçıdan aldık şeyimizi, devemizi. Gördüğünüz üzere. Bir yıldız ya da iki yıldız yaparım, bilmiyorum. İlk defa yapacağım için çok bir şey yapmak istemiyorum. Önce bir alımlarımıza başlayalım. Bu ne? Hepsi aynı para. Tamam. Bir yıldız yapalım. Karımızı görelim arkadaşlar. Tamam. İki yıldız olmaz. Tamam. 3,5 hem kadar arkadaşlar. Tamamdır herhalde. Davhang'a gitmeyi düşünüyorum. Buradan geçeriz. Böyle. Buradan Davhang. Hotan'a da gidebiliriz aslında. Hotan'a mı gitsek acaba? Hotan'a gidelim ya. Hem sohbet muhabbet etmiş oluruz yolda. Buyursunlar. İlk kervanımız karşınızda. Haydi bakalım. İnmeyi düşünmüyorum öküzümüzden. Kaç canı var öküzümüzün? Ona da hemen bir bakalım. Normal şeyden aldığım, NPC'den aldığım öküz arkadaşlar. Bu 71k şey var. Nedir adı? HP'si var. Böyle yavaş yavaş gidelim buradan. Buradan. Haydi bakalım. <laughs> Heyecan yaptım. Normal mi arkadaşlar? Acaba heyecan yapmam. Bir dakika, bir dakika. Buradan bir tane daha alayım ben, garanti olsun. Ben heyecanlanıp hepsini eli ayağı karıştırabiliriz. Evet arkadaşlar, ilk kervan deneyimimiz, yalnız kervan deneyimimiz. Bunu normalde ben arkadaşlarla çok yapıyordum eskiden. Eski Silk Road'da San Siro oynuyordum ben eskiden. Onda çok yapıyordum ben. Bu serverda ilk defa olacak. Tifler çıktı, gördüğünüz gibi çok da bir hasar vuramıyorlar. Bakalım. Bir kafalan vuruyorlar. Bir tane tif, bir yıldız olduğu için. Ha, bu 5 yıldız olsa daha da ağır sonuçlarla karşılaşabilirdik. <laughs> Bir anda bir 5 tane, 20 tane çıkabilirdi.
Buradan ilk sapaktan sağ yapalım. Bu arada bizim staff da stalda şu an. Bir şeyler satar umarım o da. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz üzere Tukde ile <laughs> kervan keyfisi. Bu başımdaki ne benim? Benim şeyim böyle değildi ama olsun. Bu da güzel. Bunu da kapayım. Buradan ekran görüntüsü alır belki. 3 M ile çıktık arkadaşlar. Bakalım kaç M verecek bize. Bakayım. 99'du sanırım bu. Evet, 99'du. Bakalım ne kadar karlı olacak. Çok bir kar sağlayacağını düşünmüyorum ama maksat bir görelim. Bir fikir edinelim en azından. Çünkü soran arkadaşlarım vardı bana. Ağabey ne kadar da şey yapabiliriz diye. Kervanda karı ne kadar? Hep beraber bir görelim arkadaşlar. Karı ne olacak kervanın? Yoldan gitmek ne kadar mantıklı bilmiyorum ama umarım birileri bizi üzmez. Bunlara inip bir iki tane vursam ben ne olur acaba? Beni öldürür mü bunlar? Neyse, hiç riske atmak istemiyorum arkadaşlar. İlk kervanımızı bir çekelim. Görelim. Daha sonra birkaç kişiyi toplayıp tekrardan daha kalabalık, daha güzel bir kervan çekerim sizlerle. Şu an 2, 4, 5 tane oldu arkamızda. İnsem büyük ihtimalle alırım da istemiyorum. Bir yıldıza sanırım normal şeyler saldıramıyor ama arkadaşlar. Tam olarak emin değilim ama normal insanlar yani thief olup gelip saldıramıyor sanırım bir yıldıza. Bilmiyorum tam o şeyini. Bilen arkadaşım varsa lütfen yorumlarda benimle buluşsun. Bir yıldıza saldırabiliyor mu normal insanlar thief kostümü giyip? Ben şu an trader'ım.
Onu bir öğrenmek lazım aslında. 2 yıldız mı, 3 yıldız mı, kaç yıldıza kadar yapabiliriz? 3 yıldıza kadar mesela San Siro'da sanırım 3 yıldıza kadar saldıramıyordu normal insanlar bizlere. Yani Thief kostümü giyip saldıramıyordu. 4 ve 5 yıldız üzeri olması gerekiyordu. Onu bilen arkadaşım varsa beni aydınlatırsa çok mutlu olurum. İnip bir vursak mı? Neyse sonlara doğru iner bir vururuz. 2, 4, 6. Oo, çoğaldı bunlar. İneyim mi ben aşağı, size bir göstereyim mi gününüzü acaba? Neyse ya, bu şekilde tatlı tatlı gidelim arkadaşlar. Ben bu map'ı niye açıp açıp kapıyorum? Burada büyük dursan sen. Bu da olur. Daha ben kendimi böyle daha rahat hissediyorum arkadaşlar. Sizler nasılsınız bu konuda? Minimap'la hiç şeyim yok benim. Aa, gidiyor gidiyor gidiyor. Gitme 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 gitme. Niye bu kadar çok çoğaldınız siz ya? İneceğim şimdi aşağı, vuracağım kafanıza, vuracağım kırbaça. Artı basma videosu gelecekti normalde bugün arkadaşlar. Bugün artı basma videosu çekecektim. Ama stone bulamadığım için, 6-7 degree stone bulamadığım için yapamadım. Arayışlar içerisindeyim. 6-7 degree stone bulursam bulduğum ilk gün çekeceğim videosunu. Artı basma videosu yani. Bir de son videomuzda biraz sinir olmuştum. Biliyorsunuzdur herhalde. Çalmaya çalıştılar. Geldiler. Girdiler. Videomu bozdular. Hayvan herifler. Kusura bakmayın, küfür ediyorum ama çok canım sıkılmıştı o gün. Cangan'dan çıkana kadar arkadaşlar yaklaşık bir 300 tane pot harcadık. Recovery kit. Yaklaşık 300 tane harcadık. Ama son çok çoğaldı. Şimdi bu şeyi geçince sanırım bu nedir adı? Işınlandıktan sonra sanırım arkadaşlar bu thief'lerin hepsi gidecek ama tekrar gelecekler yani. Ölümüne gitmiyor bunlar. Tekrar gelecekler. Buradan böyle çıkalım. Buradan gelelim öyle. Bilmiyorum pot yeter mi ama umarım yeter.
Hacı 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 hadi haydi haydi haydi, dayanamıyoruz dayanamıyoruz. Evet, ışınlandık. Dediğim gibi hiçbiri kalmadı arkamızda. Umarım bu böyle uzun sürer. 700 vuruyor ya. Tifler o kadar vurmuyor. Jagger Dagger artı 9 basıyor. Bu Jagger Dagger'la tanışmak istiyorum. Şansından biraz da bana versin. Jagger Dagger. Bul beni kanka. Kanka bul beni. İşbirliği yapalım. Sen ben. Buz da atıyor. Şimdi 6 ay sürecek bu iş. Olmaz böyle ama. Baksana ya adamlara. Ölüyoruz la, ölüyoruz la. Ölüyoruz lan. Böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi ya? Neyse, daha var. Devem gitti ya. Neyse, Allah'tan yedek almıştım. Neyse, ben bufflarımı basayım. Bir daha gelirse ben buna göstereceğim nelere olacağını. Vurmayın lan. Öküzüme vurmayın oğlum. Bunları da açayım ben. Ne oldu tifler? Aşağıda beni görünce gelemiyorsunuz ha? Beni görünce gelemiyorsunuz ha? Ne oldu? Ne oldu sana? Ne oldu böyle? Ha geliyor bak bak bak, aradan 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 gold vuran çıksın. Gold vuran, gold. Gold vuran çıksın, gold. Bunlar değil. Hatta ben köpeğimi de çıkartacağım size ama çıkartamam şimdi köpeği. 20 saniye. Hadi haydi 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 haydi, köpekle öldüreceğim sizi lan. Köpekle öldüreceğim sizi. Çıktı. Helal olsun sana be ya. Ne yapıyorsun? Fireox. Hadi çok para kazanacağız Fireox.
Tif var mı tif? Gold o buz vuran nerede o buz vuran? Doğsana sen. Gelsene sen buz vuran. O buz vuranı yakalarsam var ya arkadaşlar, onu nukerle öldüreceğim. Onu force'la öldüreceğim. Ha? Bak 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 sen. Bak sen. Köfte. Hani neredesin? Ne oldu? Ne? Ne? 500 ne? 500 ne? Gidin kafana kritiğe oturursun işte öyle. Hayır hayır sen değil sen. Az kaldı. Çıkıyoruz buralardan. Kanka biraz hızlı yürür müsün ya? Bu kadar da yavaş yürüdüğünü bilsem. Bir sonraki videoda 2 yıldızı deneriz arkadaşlar. Ondan sonraki videoda 3 yıldız. Artık herhalde birileri bana yardıma gelmiş olur o zaman. 4 yıldız, 5 yıldızı da hep beraber deneriz. Şu şimdi bu burada bir dursun. Bir tecrübe puanı olarak bize bir gelsin. Bir bakalım kaç para kazanacağımıza. Ne olacak, ne bitecek bir bakalım. Çok heyecanlı ve mutluyum şu an. Gel babana. Şaka maka 40 dakika oldu arkadaşlar. Birazdan videoyu kapatmazsak bilgisayar çöker. Herkes evine dağılır. Keşke en baştan böyle gelseydik ha. Bindik üstüne. Şey değil, tecrübe işte bu arkadaş. Sen ne yapıyorsun lan benim köpeğime? Sen benim köpeğime mi vuruyorsun? Şimdi üstüne binmemiz gerekir mi geçerken? Bineyim ne olur ne olmaz ya. Herhalde gerekir mi ya? Hı.
Son düzlük beyler bayanlar. Son düzlüğümüze geldik. Hotanımızın güzel müziği başladı. Buyursunlar. Ben bufflarımı yapayım. O buzcu bir daha doğmadı, gördünüz mü arkadaşlar? O ice vuran şerefsiz bir daha doğmadı. O ice vuran şerefsiz. Ne yapıyorsun my lady? Evet, dört yolumuza geldik. Hotan dört yol arkadaşlar burası. Ben arkadaşlarla şeysiz konuştuğumda nedir adı? Kervan yaparken burası Hotan dört yol dediğimizde bütün arkadaş çevremiz, benim bütün kuzenlerim falan, oyun oynadığım arkadaşlarım nereyi kastettiğimi anlardı. Hotan dört yolu geçtik. Hotan dört yol bitti. Power Logic. Evet, buyursunlar buyursunlar. Giriyoruz. Hotan kapıdayız. Berzet'le mi girsem acaba? Gel paşam. Gel paşam, tif var mı arkanda? Varsa temizleyelim hocam. Varsa temizleyelim, tif bırakmayalım sokaklarda. Pislik olmasın bunlar. Sağa solu kirletmesin bunlar hocam. Gel. Buyursunlar buyursunlar. İlk kervan deneyimimizin burada sonuna geldik arkadaşlar. Bakalım ne kadar bir ganimetimiz olacak, ne kadar bir kazancımız olacak şu an. Bindik, buyursunlar. Köpeğe bak nasıl koşuyor. <laughs> O kadar bir yavaş gidiyor ki bizim şey. Buyursunlar. Geldik efendim. Geldik efendim. Hotan. Kaç para verecek çok merak ettim ha. Kaç para alacağız acaba? Son düzlük. Son yokuşu çıkıyoruz.
Git, devam et, devam et. Açılın la, ben geldim. Buradan sağa dönelim. Buyursunlar efendim. 94 emimiz var. Evet. Buyursunlar, buyursunlar. Yok, burası değil la. Evet. Evet arkadaşlar. Bakalım kaç para kazanacak. 94 emimiz var. 99'du bu arada. 3M. 2 yıldız yapsak daha fazla gelirdi. Ama hiç hiç fena değil. Gayet iyi. Tekrar morlandık. Tekrar güzelleştik. Buyursunlar efendim. Evet arkadaşlar. Güzel bir bitiş ekranı yapalım. Gel Koçero, gel. Ne yapıyorsun ne sen? Ne yapıyorsun oğlum sen? Geç kaldın kanka. Evet, buyursunlar. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi güzel paralar kazandık. <laughs> 94 MD. Hop, TF'miz de geldi yanımıza. Gel, poz veriyoruz kanka. Gel sen de. Niye gelmedin? Yakalayamadın mı beni? Bulamazsın. Ben saklanırım, hayaletim ben. Neyse, bitirelim artık videoyu. Evet arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik. İlk kervan videomuzun sonuna geldik. Umarım sizlere keyifli, güzel bir video çıkartabilmişimdir. Umarım ki kahvenizi, çayınızı içerken sıkılmamışsınızdır. Bir sonraki kervan videosunda görüşmek üzere. Esen kalın efendim.